CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, yaklaşan çeltik hasadı öncesi İpsala'da üretici ile bir araya geldi. Üreticinin sorunlarını tarlada dinleyen Gaytancıoğlu, "Çiftçimizi destekleyelim. Yaklaşık 15 yıldan beri de prim 10 kuruş. Niye artmıyor? Çiftçimizi üzmeyelim. Destekleri 10 kuruştan 2 liraya çıkaralım" dedi.
Türkiye pirincinin %25'i bu ovada, İpsala Ovası'nda yetiştiriliyor. Tarlaların %30'unda uzun taneli, %70'inde orta taneli çeltik çeşitleri yetiştiriliyor. Şimdi sıkı durun. Bir dekar çeltik için gübre, mazot, ilaç, sürüm, ekim, dikim, biçim tam 8.000 lira masraf var. 6 ay, 7 ayda hazırlık var. Hasata kadar 7 aylık bir süre var. 8.000 lirayı çiftçimiz hiç uğraşmadan bir bankaya yatırsa, kur korumalı mevduata yatırsa yaklaşık 3.000 lira para alacak 7 ay sonra. Ama Çeltik'te garanti 3.000 lira alabilir mi?
Maalesef bu girdilerle, bu fiyatlarla almamız mümkün değil.
Gübreye ne kadar zam geldi?
Vallahi vekilim %400, 500 zam geldi. Mazot deseniz aynı şekil.
İlaç?
İlaç da aynı. %200-300 fark var yani.
Evet. Bir de ithalat var.
Evet.
2 yıldan beri başka ülkelerden yapılan ithalat var. Tam hasata yakın gümrük vergileri sıfırlanıyor. İşte buradaki çiftçiler ne istiyor? Orta taneli çeltiğe 17 lira, uzun taneli çeltiğe 20 lira. Erkan, bu fiyat çok mu?
Yok, çok değil aslında. Bu sene biz verim düşüklüğü de olacağını tahmin ediyorum ben. Hani anca bizi belki de yani para kazandırır mı kazandırır mı o da belli olmaz yani. Bu sene 100-200 kilo gibi bir verimde düşüklük olacak muhakkak yani, hastalık var çünkü doğal olarak.
Verimde düşük o. Yani kur korumalı mevduata yatırsan hiçbir risk yok. Ama burada alın teri döküyorsun. Hastalıklarla, zararlarla mücadele, doğayla mücadele.
Evet.
Daha hasat da başlamadı. Dolu da yağabilir. Hastalıklar da çıkabilir. Verim düşüklüğü de olabilir. İşte çiftçimizi destekleyelim. Yaklaşık 15 yıldan beri de prim 10 kuruş.
10 kuruş.
Niye artmıyor?
Bilmiyoruz.
Onu biz de bilmiyoruz efendim.
Evet.
Talepte her şeyde, her zaman, her yerde bunu dile getirdik ama hiçbir zaman da bu gerçekleşmedi.
Muhatap bulamadık yani.
Muhatap bulamadık.
Evet, çiftçimizi üzmeyelim. Su içinde yetişen bir ürüne 20 lira, uzun taneliye 17 lira, orta taneliye destek hariç. Destekleri de 10 kuruştan 2 liraya çıkartın.